Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli dinleyenlerimiz, İhtiyar kitabından ibadet bahsi okumalarımıza kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Geçen dersimizde son olarak kimler imamlık yapabilir, kimler imamlık yapamaz? Burada iyice ve bununla birlikte bunun yanında cemaat ile namaz gibi konulardan bahsettik. Bugün inşallah namazda yapılması mekruh olan fiiller ve namazı bozan fiiller, bu konulardan bahsedeceğiz. Şimdi konumuza gelmeden önce bunu da parantez içerisinde şunu da söylemiş olalım. Bilindiği üzere derslerimizi genel 20 ve 25 dakika arasında tutmaya çalışıyoruz. Bazı kardeşlerimiz de burada bize hocam dersler biraz uzun olsa şeklinde talepte bulunuyorlar. Evet, bu talepte tabii ki biz de aslında biraz daha uzun yapmayı istiyoruz. Ancak İsmail Ennet sitemizde bilişimdeki alakalı olan arkadaşlar yapılan videoların veya atılan bu derslerin takipçilerinin hangi dakika ortalamasında daha çok izlendiğini, hangisinden sonra da izlenmenin biraz daha azaldığını, bununla alakalı istatistikleri her dönemde belli periyotlarda kontrol ediyorlar ve onlar bu doğrultuda bize belli bir vakit tayin ediyorlar. Yani çünkü söz gelimi şöyle düşünelim. Bir çalışma, bir ders atıldı, yapıldı. Ders yapıldıktan sonrasında 15 dakikadan sonra 100 insanın sadece 5 tanesi, 6 tanesi izlemeye devam ediyor. İşte böyle bir süreçte faydanın azalma durumu söz konusu olduğundan dolayı genel ortalama neyse, ki bunları az önce dediğimiz gibi bilişimle alakalı ilgilenen arkadaşlar son derece hassas bir şekilde ve titiz bir şekilde takip ediyorlar. Onlar duruma göre bize bu yönde telkinde bulunuyorlar. İşte hocam dakikalar şu kadar olsa iyi olur, güzel olur, dakikalar şu kadar olsun diye. Derslerimizi kısa tutmamızın temel sebebi özünde budur. Yoksa biz tabii ki yani kitabı daha hızlı bitirme anlamında biz de hoca olarak, yani çünkü babların yavaş gitmesi ve hızlı bir şekilde konunun bitirilmemesi hoca açısından da aslında biraz külfet olmuş oluyor. Biz de isteriz bir saat, bir dersimiz bir saate yakın olsun. Orada toplam 2 ders veya 3 ders okuyalım. Ancak daha önceki tecrübelerimiz ki bu bilişimdeki arkadaşlar da az önce dediğimiz gibi sabit tespit edilmiş istatistiklerde onların da söylemleri de bu yönde. Daha öncedenki derslerimiz uzunken özellikle bu izlenmelerdeki kayıptan dolayı derslerimizi biraz kısa tutmaya çalışıyoruz. Onun için Bu talepte olan arkadaşlarımızın da bunu bilmelerini ve bu gerekçeden ötürü derslerin bu şekilde kısa olduğunu bilmelerinde fayda olduğunu söylemiş olalım. Yoksa gerek İsmailağa Net olarak gerek biz hocalar olarak tabii ki dersleri uzun yapmayı isteriz özünde. Evet, dersimize dönecek olursak bugünkü dersimizde inşallah namazda yapılması mekruh olan konulardan bahsedeceğiz. Şimdi konuya girmeden önce genel olarak şundan bahsedelim. Namaz içerisinde bir takım eylemler vardır. Örneğin namaz içerisinde dünya kelamı konuşmak gibi veya namaz içerisinde namaz fiili dışında bir takım şeyler yapmak gibi veya namaz içerisinde bilinmeyen bir takım şeyleri öğrenmek gibi, talim gibi bu şekildeki bir takım eylemler namazı otomatikman bozar. Çünkü bu fiil namazla özdeştirilmez. Örneğin diyelim birisi bana bir şey sorduğu zaman da ben selam verdi, aleyküm selam diye selam aldığım zaman da bu namaz fiili değildir. Namaz içerisinde olan bir mükellef bunu yapamaz. Onun için bu fiil ne yapar? Namazı bozar. Veya bir dünyevi kelam konuşmamda yine aynı şekilde namaz fiiliyle özdeştirilemez. Bu da namazı bozar. İşte bu şekilde bir takım fiiller vardır, namazı bozar. Ameli kesir de budur, bu şekildedir. Yani namaz içerisinde, namaz dışında başka bir eylemle uğraşmak, bu da aynı şekilde namazı bozacaktır. Birinci olarak o zaman namazı bozacak bir takım fiiller vardır. İkinci olarak namazı bozacak fiillerden, farzlardan bir farzın terki gibi bir durum söz konusudur. İşte bu durumda ne gibi mesela? Rükuyu terk etti kişi, secdeyi terk etti ve namazdan o şekilde çıktı ve bir daha da yapmadı. Bu namaz olmamıştır, bu namaz bozulmuştur. Üçüncü olarak vaciplerden bir vacibin terki söz konusu olabilir. Vaciplerden bir vacibin terki şayet kasıtsız bir şekilde yapıldıysa o vacibin terki telafisi sehiv secdesiyle mümkündür. Ancak eğer bir vacip kasıtlı bir şekilde terk edilir ise bu durumda sehiv secdesi yeterli olmaz, namazın iadesi gerekir. Üçüncü olarak, yani dördüncü olarak İbn-i Nüceym'in ifadesiyle, Bahir sahibi, Bahr-ı Raik sahibi İbn-i Nüceym'in ifadesiyle namazda bir kusur olur. O kusur sehiv secdesini gerektirecek kadar kavi olmaz. Ancak sonuç itibarıyla namazda bir kerahattir, namazda bir noksanlıktır. Noksanlık olması ciheti ile namazın iade edilmesi gerekir. Ancak vacibin terki de söz konusu değildir. İşte bu şekilde bir takım durumlar söz konusu olabilir veya sünnetlerden bir sünnetin terki durumu söz konusu olmuş olabilir. O zaman Hanefi mezhebinde namaz içerisindeki kusurların hepsinin farklı farklı durumu bulunmaktadır. Namazda sünneti terk etmek de bir kusurdur.
Namazda vacip kadar kavi olmayan herhangi bir kerahati işlemek de örneğin parmaklarla sayılması Hanefi mezhebine göre mekruhtur. Parmakların namaz içerisinde çıtlatılması mekruhtur ama sehiv secdesi telafi etmez onu. Çünkü niye? Sehiv secdesini gerektirecek kadar kavi bir vacip değildir. Ancak namazın iadesi fukahaya göre vaciptir burada. Çünkü niye? Sehiv secdesi kadar kavi değil ama namaz içerisinde yapılan bir galiz bir tahrimi bir kerahat. Burada da yine vaciptir. İşte bu şekilde kimisi böyledir no kusurlarım. Kimisi sehvi gerektirecek bir vacibin terkidir. Zamm-ı sureyi unutmak gibi. Kimisi ise farzı terktir. Kimisi ise namazı bozacak bir namaz dışında bir ameldir. Az önceki dediğimiz gibi ameli kesir, dünya kelamı konuşmak ve namaz içerisinde bir takım şeyleri öğrenmek. Şimdi bu bahsetmiş olduğumuz konuda bu konuyla alakalı genel olarak Musannif Hazretleri bize bu konular hakkında kısaca bilgiler vermiş olacak. İlk olarak namaz içerisinde yapılması mekruh olan namazlar, eylemler. Yani namaz içerisinde bunun yapılması mekruh. Peki mekruh olarak yapıldığı zaman da ne olacak? Bu bir eğer mekruh, tahrimi bir kerahat ise bu durumda bunu sehiv secdesini gerektirecek bir durum olabilmesi için vacip olması ve vacibin terk edilmesi lazım. Peki vacibin terki değil ama bunun yapılması mekruh ise bu durumda eğer tahrimi ise küllü salatü üddiyet mal keraheti ve cebet iadetuha kuralından dolayı, yani kerahat ile kılınan namazın iadesi vaciptir genel kuralından dolayı bu durumda bu namaz olur. Kişinin üzerinden farziyeti düşürür ancak noksanla beraber olduğundan dolayı iadesi vaciptir kuralıyla muhatap olunacaktır. Ancak tahrimi bir kerahat değil de tenzihi kerahat ise bu durumda namazın olması zaten tas tamamdır. Bunda şek şüphe yoktur ancak iadesinin gerekmesi söz konusu olmayacaktır. Tahrimi ve tenzihi mekruh arasındaki fark budur. Şimdi o zaman ilk olarak namazdaki mekruh olan eylemler nelerdir onlardan bahsedelim. Yukrahu lil musalli, namaz kılan kişi için mekruhtur. En ya'bese bi sevbihi, elbisesiyle oynaması. Niçin? Likavli sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü'nün şu ifadesi: İnnallâhe kerihe lekum, Allah Teala sizin için mekruh kıldı. El abese fis salati, Allah Teala namaz içerisinde üstü başıyla hale veya işte ne bileyim bedeniyle oynamanızı ne yapmıştır? Mekruh kılmıştır. Ayrıca bunu mekruh olmasının sebebi ve li'ennehu yuhillu bil huşu'i, huşu'a da nedir? Manidir. Tabi burada bahsetmiş olduğumuz durum zaruret durumu dışındadır. Zaruret yok, kişi cübbesini düzeltiyor. Zaruret yok, kişi özellikle dar pantolon giyen kardeşlerimiz oluyor. İniyorken pantolon düzeltiyor. Kalkıyorken pantolon düzeltiyor. Ceketini düzeltiyor. Cübbesini düzeltiyor. Cübbesini, sarığını düzeltiyor. Bunlar nedir? Mekruhtur.
Ve ra'e Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü gördü. Racülen, bir kişi ki ya'büsü fi salatihi, namaz kılarken üstü başıyla oynuyordu. Fekale, Allah Resulü şöyle buyurdu. Emma hâzâ lev haşa'a kalbuhu le haşa'at cevarihuhu. Bu kişinin eğer kalbinde Allah için bir korku olacak olsaydı uzuvları da korkardı. Yani namaz içerisinde, namaz dışında belli bir takım şeylerle oyalanmazdı. Bu da bize neyi gösteriyordur? Huşuya aykırı olduğunu gösteriyordur. Bu birinci mekruh. İki. Ev yuferki'ahu esabi'ahu. Namaz içerisinde bir diğer mekruhtan da parmakların çıtlanılması. Allah Resulü parmaklarının çıtlatılması hususunda şeytanın eylemi olduğunu beyan etmektedir. Bundan dolayı hadis-i şerifte Efendimizin bunu bu şekilde söylemesinden dolayı Hanefi mezhebine göre namaz içerisinde kişinin parmaklarını çıtlatmasının hükmü tahrimen mekruhtur. Ve Hanefi mezhebinde bu hususta herhangi bir hilaf bulunmamaktadır. Ve nehiler de Hanefi fukahasına göre namaz içiyle alakalıdır. Yani namaz içerisinde bunun çıtlatılması mekruhtur. Peki namaz dışında durum ne olacaktır konusunda Bahrul Raik sahibi İbn-i Nüceym Hazretleri namaz dışında kişinin çıtlatmasının tenzihi mekruh olduğunu söylemişlerdir. Evet, namaz içerisinde o zaman parmakları çıtlatmak mekruhtur. Lima zekerna, az önceki rivayette, yani eğer huşu olacak olsaydı azalarında da huşu olurdu şeyidir. Ayrıca velinehyi aleyhissalatü vesselam an zalik, ayrıca bu konuda Allah Resulü parmak namaz içerisinde parmak çıtlatmakta ne yapmıştır? Nehyetmiştir. Bundan dolayıdır. Daha ev yetehassara veyahut da ellerini namaz içerisinde dururken sünnet olan şekliyle bağlamayıp arkaya doğru, belinin arkasına doğru salkıtmasıdır. Niçin bu mekruhtur? لِأَنَّ ف۪يهِ terkel vaz'il mesnun. Çünkü burada mesnun olan ellerin konulmasını terk durumu söz konusudur. وَلِنَهْيِ aleyhissalatu vesselam an zalik, Allah Resulü namaz içerisinde bunun ellerin bu şekilde arkaya doğru tutulup da bellere doğru konulmasını ve arkaya doğru salınmasını Allah Resulü namazda nehyetmiştir. Bundan dolayı ve vazul yedalel hadıra, bu yetekassaradan kastedilen nedir? Eli kişinin sırtına, beline koymasıdır. Ev yahut da namaz içerisinde mekruhlardan birisi nedir? Ev yakusa şa'rahu, kişinin saçını topuz yapmasıdır. Kişinin saçını topuz yapması da erkeklerin nedir? Mekruhtur. Ve huve en yecma'hu vasata ra'sihi, birinci olarak saçının ortasında saçlarını toplamasıdır. Veyahut da ev yec'alehu safirateyni, erkek olan kişi saçlarını iki şekliyle örüyor ve yakituhu fi muahhari ra'sihi, örgüledikten sonra arkada yine topluyor. Bu şekilde yapması da nedir? Mekruhtur. O zaman salınması lazımdır Müslüman olarak. Kema yef'aluhun nisa, kadınların yaptığı gibi örgüleyip örgüleri arkada toplaması da bu yönüyle nedir? Mekruhtur. Li'ennehu sallallahu aleyhi ve sellem neha en yusalliye raculu ve ra'suhu ma'kusun. Allah Resulü saçı topuz yapılmış şekilde bir erkeğin namaz kılmasına ne yapmıştır? Nehyetmiştir. Onun için namazın mekruhlarından birisi de budur. Ev yahut da yesile sevbehu, kişinin elbisesini baştan aşağıya akıtmasında, baştan aşağıya bir elbiseyle namaz kılması da nedir? Mekruhtur. Yani kişinin bugün özellikle herhangi bir mazeret, herhangi bir zorunluluk olmaksızın kişinin namaz kılarken baştan aşağıya bu şekilde bir elbiseye sarkıtması da nedir? Mekruhtur. Ancak yaşlılıktan olur, takatsizlikten olur. Bu durumda zaten bunun bir mazereti olduğundan dolayı herhangi bir kerahat olmayacaktır. Ve huve, bu sedil nedir? En yec'alehu ra'suhu, başından aşağı elbiseyi sarkıtmasıdır. Sümme yursulu etrafuhu min cevanibihi, elbisenin etraflarını sağından solundan salmasıdır. Liennehu min saniye ehlil kitap. Çünkü baştan aşağı bu şekilde namaz kılarken bir şeyi sarkıtmak nedir? Ehli kitabın uygulamalarındandır. Daha namazda mekruh olan şeylerden biri de nedir? Ev yak'iye, kişinin halk arasında amiyane tabirle köpek oturuşu gibi namazda oturmasıdır. Bu da mekruhtur. Li hadisi Ebi Zer radıyallahu anh kal nehani halili sallallahu aleyhi ve sellem, benim dostum olan Allah Resulü şu bizi nehyetti. Neden? An selasin, üç şeyden. Onlar da nedir? An en enqura nakretti ki birinci olarak tavuğun gagalaması gibi namaz içerisinde rükû ve secdeye hemen böyle hızlı bir şekilde gidilip gelilmesi. Bundan nehyetti. Daha ev ek'ye ika'el kelbi, namazda köpek oturuşu gibi oturmaktan, yani kalçalar yere değip ayaklarının kaldırılıp ellerinde buraya konulması bunlardan. Ev efterişe iftiraşe tha'leb, veya secdeye gittiğim zamanda da secdede ellerimi yere yapıştırıp da bu şekilde tilkinin oturması gibi oturmaktan Allah Resulü bize nehyetti. Onun için bunların tamamının yapılması Hanefi mezhebine göre mekruhtur. Vel ik'a'u, bu ik'adan kastedilen nedir hadis-i şerifte? En yakuda ala el yeteyhi, kalçası üzerine oturacak ve yansube fakideyhi, dizlerini dikecek ve yadumme rukbeteyhi ila sadrihi, ve dizlerini bacaklarını göğsüne doğru çekecek ve yada'u yedeyhi alel ardı, ellerinde ne yapacak? Bu şekilde yere koyacak. Yani ayaklar dikik, eller arkada. Bu şekilde bir namaz şeklinde mesnun olan, yani sünnet olan namazdaki oturuş şekline aykırı olduğundan dolayı bunun yapılması da mekruhtur. Veyahut da yeltefite, namaz içerisinde sağa sola iltifat etmesi de mekruhtur. Liennehu sallallahu aleyhi ve sellem neha anil iltifati fis salati, sağa sola bakmaktan nehyetti. Ve kâle tilke halsetun yahtelisuha eşşeytan min salatikum, bu şeytanın sizi namaz içerisinde namazdan alıkoymak için vermiş olduğu bir vesvesedir. Onun için bunun yapılması da mekruhtur.
Ev yeterabba bi gayri özrin veya namaz kılarken mesnun olan sünnet oturmayı terk edip de bağdaş kurmak da mekruhtur. Leennehu yuhillu bil ku'udil mesnuni, çünkü bağdaş kurmak mesnun olan sünneti halel getirir. Ve leenneha celsetul cebabireti, cabbar olan zalim sultanların, kibirli olanların oturmasıdır. Hatta gal yukruhu harice salati eyzan. Bundan dolayı bazı kaynaklar bunun namaz dışında da bağdaş kurarak oturmanın mekruh olduğunu söylemişlerdir. Şimdi Musannif Hazretleri her ne kadar bunu bu şekilde dese de o ilk dönemlerle alakalıdır der selefimiz. Onun için bugün günümüzde bağdaş kurup oturmak mütevazi alameti olduğundan dolayı cabbarlarla değil de mütevazi olan insanların oturma şekli olduğundan dolayı İbn Abidin Hazretleri bunda herhangi bir kerahat olmadığını söylemişlerdir. Veyahut da yukallibel hasa, kişinin namaz içerisinde namaz kılacağı zaman secde mahallinde veya oturacağı yerde taşlarla onları çevirip oynaması. Lenhu abesun, boş iştir, namaz dışındaki şeydir. İlla li daruretin. Ancak taşlarla ne zaman oynayabilir? Zaruret olması durumunda ki Muvatta hadis-i şerifinde Efendimiz bir seferde ya Muaz der. Yoksa eğer öyle değilse terk et buyurur. Onun için fazla ameli kesir olmaksızın taşları nasıl? Elinde diyelim secde mahalline gidecek. Secde mahallinde önü sivri taşlar var. Alnını secdeye koyamayacak kişi. Onun için ne olur? Bir seferde düzeltir ve secdesini yapar. İlla li daruretin li kavli aleyhissalatü vesselam ya Ebazer merraten evver. Ya Ebazer, bir defada düzelt, yapamıyorsan bırak, böyle demiştir. Ev yorudde selamı bi lisanihi, veya namazın içerisinde mekruhlardan biri de lisanı ile selamı reddetmesidir. Yani biri ben namaz kılarken selamun aleyküm dedi. Aleyküm selam demem nedir? Mekruhtur diyor Musannif Hazretleri. Şimdi bu konu Musannif Hazretlerinin mezhep içerisinde şaz görüşüdür. Mezhebin diğer bütün kaynaklarımıza baktığımız zaman da selamın el ile alınması mekruhtur. Selamın lisan ile alınması namazı bozar. Onun için burası mekruh değil, asıl olan görüşe göre namazı bozar. لِيَنْهُ min kelamin nasi, çünkü dünya kelamıdır. Dünya kelamı konuşulduğu zaman namaz bozulur. Ayrıca cevap vardır burada. Ev biyedihi, evet, eliyle selam vermek mekruhtur. Ancak sözlü bir şekilde selam verecek olursa namaz bozulacaktır. لِيَنْهُ fi mane selam, çünkü selam manasındadır. Ev yahut yetematta ev yetesâebe, kişinin esnemesi ve gerilmesi, bu da aynı şekilde nedir? Namazda mekruhtur. Yani bazı kardeşlerimiz diyelim hani kemiklerine, vücuduna bir hantallık düşüyor. O hantallığı gidermek için ne yapıyorlar? Omuzlarını şu şekilde hareket ettiriyor vesaire. Bu şekildeki eylemlerde namaz içerisinde mekruhtur. لِأَنَّهُ sallallahu aleyhi ve sellem neha anit tesaübi, Allah Resulü esnemekten fis salati.
Esnemekten nehyetti. Fein galebehu, namaz içerisinde o galip olacak olsa kezama mestata'a, İmkan nispetinde tutar ve kapatır ve vada'a yedeyhi ala femihi, ne yapar? Elini ağzına koyar. Bizalike emara aleyhisselam, Allah Resulü ne yapmıştır? Bu şekilde emretmiştir. Ev yugmuza ayneyhi, ve aynı şekilde namazda bir mekruh da nedir? Namaz içerisinde gözlerin yumulmasıdır. Bu da mekruhtur. Liyenu aleyhissalatü vesselam neha anhu, mesnun olan secde mahalline bakmak olduğundan dolayı ve gözlerin kapatılması da mahalle bakmayı ortadan kaldırdığı için bu da mekruhtur. Ev yahut da yu'adde tesbiha evil ayati, namaz kılarken secde şeyde namaz kılma esnasında secdeli okunan kıraatleri, mesela söz gelimi diyelim sabah namazında 40 ile 60 ayet okuması sünnet. Onu adam imam eliyle saysa, Ebu Hanife Hazretleri'ne göre bu da mekruhtur. Veya söz gelimi diyelim bazı namazlar var. O namazlarda 3'te 10 tane kıraat okunuyor. Kadir Gecesi namazında olduğu gibi düşün. 10 ihlas okunuyor. Okuyorken parmaklarıyla kişi saysa, böyle olacak olur ise bu da Ebu Hanife Hazretlerine göre nedir? Mekruhtur. Ve kâle Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf Hazretleri şöyle buyurdu sayma hususunda: La yukrahu huve rivayetun an Muhammed, mutlak bir şekilde mekruh olmadığını söylemiştir. Ve anhu misle mezhebi Ebi Hanife, ama İmam Muhammed'den Ebu Hanife ile aynı görüşte olduğuna dair de rivayet bulunmaktadır. Li Ebi Yusuf, Ebu Yusuf'un bunda mekruh olmadığına dair ki deliline enne sünnete varadet bi kıraati ayatin ma'dudatin fis salati. Sünnette birçok ayetin okunacağına dair, yani birden çok ayetin okunacağına dair, belli ayetlerin okunacağına dair rivayetler var. Efendimiz 60 ayet dedi. Bunu nasıl şimdi adam belirleyecek? Eliyle sayması lazım. O zaman mekruh değildir deniliyor. Ve la sebile ileyhi illa bil addi. O zaman illa parmaklarla sayılacaktır. Ve anhu, bir diğer rivayet Ebu Yusuf Hazretlerinden ennehu ecaze zalike fin nefli haseten, bu konuda sadece nafileye izin verdi. Yani nafilede sayılabilir denildi. Niçin? Lennehu sumiha fihi ma la yetesamahu fil farzi. Çünkü nafile namazlarda farzı gösterilmeyen genişlik ve esneklik gösterilmiştir. Onun için nafilededir ve sahih olan görüşte budur denilir Ebu Yusuf Hazretlerine göre. Ancak Veli Ebi Hanife, Ebu Hanife Hazretlerine göre ise enne adduhu biyedihi yuhillu bil vad'il mesnun. Yani bunu parmağıyla bu şekilde sayması nedir? Parmağını oynatıp mesnun olan şeye halel getirir. Feşbehel abese, namaz içerisinde başka şeyle oynamaya benzer. Vakat gâle aleyhissalâtu vesselam keffu eydikum fis salati, namazlarınızı, ellerinizi ne yapın? Kapatın buyuruyordur. Ve en'adduhu bi kalbihi yeşguluhu anil huşu fe eşbehe tefekkuru fi umurid dünya. Kalbiyle sayacak olsa huşuya yine o da manidir. Peki ve emmel addül mesnun, Ebu Yusuf'un o delili, yani sünnette birçok ayet-i kerimenin okunması gerektiği yerlerde nasıl hareket edilecek? فَيُمْكِنُهُ اَنْ يَعُدَّهُ خَارِجَ الصَّلَاةِ وَيَقْرُ ف۪يهَا. Ya şöyle bir şey mümkündür. Namaz içerisinde diyelim hangi sure? Bakara'dan. Bakara'nın birinci sayfasından ikiye okuyacağım. Burası toplamda ne kadar? 60 ayet. Onu namaz öncesinde sayarım ve yakru fiha, sınırı belirlerim nerede duracağımı, orayı okurum. Bu da mümkündür.
Fela hacete ilel addi fis salat. Onun için namazda saymada hacet yoktur. Bir diğer şey mekruhta nedir? Konu ve la be'se bi katlil hayyeti vel akrabi fis salati. Namaz içerisinde yılan veya kertenke, akrep gibi şeyin öldürülmesinde herhangi bir beis yoktur. Likavli aleyhissalatü vesselam uktuluhuma velev kuntum fis salati. Çünkü niye namaz kılana zarar verme durumları söz konusu olur. Onları öldürebilir kişi ama tabi bu da yine ameli kesirle olmayacaktır. Evet, şimdi buraya kadarki dersimizde namazın mekruhlarından bahsettik. İnşallah bir dahaki dersimizde namazı bozan eylemlerden bahsedeceğiz. Rabbim inşallah cümlemizi istifade edenlerden olmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.